Başka bir sakatlık da yaratmayalım. Tamam.
Seni öğrenmeyin de.
Öpteymiş ya.
Eşeğini tutarsan.
İnşallah. Kahveye geç.
Vallahi. Yok. Yok öyle bir şey. Bile hiç burnu kanamayık. Şu gördüğün boşluğa yatmış.
Buradan şöyle geçiyor işte.
Oradan ya, daha orası.
Buradan işte yani.
Orası, orası tuttum bak.
Şuradan orası şuraya.
Canım. Yol düz demiş gitmiş. Daha yol düz mü zannederim? Ne yaptı?
Bunlar sargı bezleri var. Bunlar sargı bezleri. Bunlar. Bunlar bırakacak havaya kaldırdık, bak taşıyla besledik arabaları da havaya kaldırdık böyle. Diledik altını taşıyla doldurduk. Şey bunun Alanya televizyonu yayınladı.
Ama yaralıları çekseydik her kanala giderdik.
Yani tabii tabii. Sevindirici haberler. Köylünün sıkıntıya düştüğü durumlar var mesela. Bu köye diyor ki oluyor.
Yaralı hastaneden çekebilseydik.
Bu buralar seyredince bunlar yatıyoruz cam kadar var.
Cep telefonu çekemez mi?
Vallahi benim o anda.
Gel.
Nasıl yavaş
Bize gittik geri ama asansör şeyleri kaçırdık, ambulansları kaçırdık.
Bir de, bir de bu yol biliyor musun? Yavaş öyle korkma da çok iyi.
Ya kötü iyi fark etmez.
Yolun çok viraj olduğundan, bariyer olmadığından ve uyarı levhası bulunmadığından daha önce de bir araba uçmuştu buradan. Şu anda da araba uçtu. yedi sekiz tane yaralı var. Ağır.
Önceki kazada kaç tane vardı?
Önceki kazada bir tane traktör uçmuştu. Adam öldü burada.
Yaparız, alırız.
Fotoğraf çeken kim?
Anadolu Ajansı.
Anadolu Ajansı.
Cihan Haber Ajansı.
Cihan Haber Ajansı. Merhaba beyler, hoş geldiniz.
Falan güzel.